Evet arkadaşlar, radar bin sekiz yüz metreden tandem ve single uçuşlarımız olacak. Birazdan kalkışlarımız gerçekleşecek. Kırıkhan tarafına doğru ve İskenderun tarafına doğru uçuş olacak. Belli bir yere kadar araçlar geliyor, sonra sekiz dokuz kilometredir yürüyorum sırtımdaki bu çantayla.
Katırlarla.
Evet arkadaşlar, bir uçuş gününden daha merhaba. Ee, gördüğünüz gibi radardayız. Buradan kalkışlarımızı gerçekleştirip İskenderun ve Kırıkhan yönüne doğru uçuşlarımız olacak birazdan. Harika bir yer. Karların üzerinden paraşütle gökyüzünden İskenderun'a doğru süzülmek mükemmel bir duygu. Siz de bu tarz bir duygu, bir heyecan yaşamak isterseniz yamaç paraşütü sporuyla bunu tadabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Birçok yenilikle sizlerle olacağız. O zaman konuşamadım soğuktan. O zaman videoya geçelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, radardayız. Zirvedeyiz. Birazdan uçuş gerçekleşecek. İskenderun tarafına doğru uçuşlar olacak. Takipte kalın. Evet. Mehmet Karaömer pilot. İlk single uçuşumuz. Tolga Ergün bin sekiz yüz radar.
Herkes sana bak.
Arkadaşlar sıra sıra hazırlanın. Hadi bakın, adam önce gidiyor. Yeri bulamayabilirsiniz gençler. Acele olun.
Herkes çeksin sıradaki.
Çek. Çek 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 çek. Harikasın. Eller geride. Koş. Çok iyi.
Bekle.
Hadi abi, kim sorumlu bir şey değil. Destek istiyor insanlar. Hadi.
Tamam, çıkabilirsin.
Hilal sağdan. Hilal sağdan.
Öyle olmuyor mu? Hadi Feyzim önden sereceğim, ben sereyim mi?
Çek başkan.